Hoş geldiniz dersimize. Bugün dersimizde paralel kenarda yükseklik ve alan konusunu işleyeceğiz. Paralel kenarı geçen yıldan biliyorsunuz. Hızlıca hatırlarsak karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit ve paralel olan dörtgene paralel kenar diyorduk. Buradaki karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit ve karşılıklı kenarları birbirine paralel. Alt ve üst paralel ve uzunlukları eşit. Sol ve sağ kenar birbirine paralel ve uzunlukları eşit. Burada gördüğümüz yüksekliği. Peki yükseklik nedir? Mesela bizim boyumuz, insanların boyu yüksekliğidir. Paralel kenarda peki yükseklik nedir? Yükseklik dediğimiz şey paralel kenarlar arasındaki dik mesafedir. Bu ikisi arasındaki dik mesafede olur. Sol ve sağ paralel kenarlar arasındaki dik uzaklıkta olur. Ben bu dik uzaklığı çizmek için gönye kullanacağım. Gönyeyi kullanarak çiziyoruz bu dik uzaklığı ve bunu çizerken şimdi dikkat ettiniz, ne var? İki tane uzaklık, iki tane yükseklik var ve bu yüksekliklerin uzunlukları aynı mıdır? Aynı değildir, farklıdır. Yüksekliği çizerken gönyemizi nasıl yerleştireceğiz ona bakalım. Şöyle iki tane paralel kenarımız var eşit ölçülerde. Ne dedik yükseklik için? Gönye kullanacağız. Paralel iki kenar arasındaki dik uzaklığa yüksekliği diyorum. Gönyeyi yerleştirirken bakın buradaki köşedeki açı dik açı, yani 90 derece. Hangi köşeden? Şimdi yükseklik iki kenar arasını bağlıyor ama biz köşelerden indirmeyi tercih ediyoruz. Daha kolay çizim olsun diye. Bu köşeyi paralel kenarın köşesine getireceğim. Şuradaki gönyenin kenarını paralel kenarın buradaki çizgisiyle çakışık halde yapacağım. Yani tam hizalayacağım. Şöyle durmayacak, böyle durmayacak. Üstteki kenarıyla tam üst üste gelecek ve şu köşe, gönyenin köşesi paralel kenarın köşesine çakışacak. Bunu yaptıktan sonra Aşağıya çizdiğim bu doğru parçası buraya diktir. Bakın şurası da sağda kalan açısı da dik açıdır. Aşağıdaki kenara gelen açı da dik açıdır. Bu ikisi için yukarıdaki köşeden aşağıya çizebilirim. Bu köşeden de çizebilirim. Hangi köşeden çizdiğimin bir önemi yok. Ama duruşları farklı. Şimdi bu köşeden çiziyorum. Bakın yine gönyenin buradaki kenarını yukarıdaki kenarıyla hizalıyorum. Gönyenin köşesi paralel kenarın köşesine hizalı duracak. Ve bunu sağladıktan sonra aşağıya doğru çizdim. Bakın nerede kaldı bu? Dışarıda kaldı. Buradaki yükseklik paralel kenarın dışında kaldı. İçinde olmak zorunda değil. Karşı kenarın buna uzantısı diyoruz. Uzantısıyla da birleştirdiğim zaman yine yüksekliği, yani iki paralel kenar arasındaki dik uzaklığı bulmuş olurum. Buradaki yükseklikle buradaki yükseklik alt ve üst paralel kenarlar arasındaki dik mesafeyi veriyor. Uzunlukları da birbirine eşit. Şimdi sağdaki için diğerini seçeyim. Yani sol ve sağ birbirine paralel olan kenarlar arasındaki yüksekliği. Şu köşeden bakın yine gönyenin köşesini buradaki kenarla hizalı olacak şekilde getiriyorum. Köşe köşeye denk gelecek ve karşı kenarla birleşecek. Bu birinci yükseklik. Peki buradan çizelim. Nasıl tutacağız? Bakın böyle tutacağız. Ama şurada neyi fark ettim? Buradaki yükseklik dışarıda olacak. Yani diğer kenarın uzantısına denk gelecek. Bu gönye kısa gelecek. Şu gönyeyle oluşturalım. Bakın köşeyi ve gönyenin kenarını buraya hizaladık. Sonra çiziyoruz. Yine buradaki yükseklik ve buradaki yükseklik sol ve sağ kenarları arasındaki dik uzaklık. Fark ettiğimiz gibi uzunlukları birbirine eşit. Yani bir paralel kenarın iki farklı uzunlukta yüksekliği olur. Peki bunu nasıl ayıracağız? Paralel kenarımızı hemen isimlendirdim. Bunu şöyle ayırıyoruz.
Karşılıklı kenarlar eşit. Bakın bu kenara A kenarı dersem yukarısı da A kenarı. Bu kenara B kenarı dersem burası da B kenarı. Buradaki yükseklik A kenarına indiği için ben buna yüksekliği H harfiyle gösteriyoruz. Yanına küçük A koyuyorum. A kenarına ait yükseklik olduğunu anlamak için. Buradaki de aynı yükseklikti. Buradaki kenarın uzantısına inmişti. Bunun köşesine de harfin sağ alt köşesine de küçük bir A harfi yazıyorum. İkisi aynı paralel kenarlardı. Hemen isimler harflendirmeyi buraya da yaparsak. Bakın AB, CD paralel kenarı, kısa kenara B demiştik, uzun kenara A demiştik. Buradaki yükseklik hangi kenarın fark ettik? B kenarının. O zaman buradaki yükseklik B kenarına ait olduğu için yanına küçük b harfi, yanına küçük b harfi çizdik. Ayırmak için. Bu HA, HB. İki farklı yüksekliği var paralel kenarın. Buraya bakalım. Bunu geometrik olarak, matematiksel olarak nasıl göstereceğiz? Onu yazarsak. Buradaki buna H noktası dersem, buradaki DH doğru parçası diktir AB'ye. Dik olduğunu gösteriyoruz. Burada da şu noktaya K noktası dersek, burada da AK diktir BC kenarına. Yükseklik dışarıda oluşabilir, içeride de oluşabilir. Bu şöyle fark edebiliriz. Geniş açıysa içeride, dar açıdan yükseklik çiziyorsam dışarıda kaldı. Şimdi gelelim yüksekliği çizdik alanla ilişkisine. Şöyle bir paralel kenar. Size sorularda noktalı kağıt veya kareli zeminlerde gelecek. Bakın bu bir paralel kenar. Buradan yüksekliğini çizip kestim. Şu oluşan üçgeni buraya getirirsem oluşan şekli fark ettik mi? Ne oluştu? Bir dikdörtgen oluştu. Ya da farklı bir paralel kenar için Başka bir paralel kenarda yine yüksekliği çizip kestim. Buradaki üçgeni alıp buraya getirirsem bakın yine ne oluştu? Bir dikdörtgen oluştu. Dikdörtgenin alanını hatırlıyoruz. Doğru mu? Hemen hatırlayalım. Dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenardı. Uzun kenara B, kısa kenara A dersem dikdörtgenin alanını bulurum. A çarpı B. Paralel kenar için buna geçiş yaparsak, paralel kenarda bu sefer bu bilgi şuna dönüşüyor. Şunu kaldıralım. Bakın paralel kenarda burası yükseklik, burası da kenarlardan birisi. Kısa kenar çarpı uzun kenar dikdörtgenin alanını verdiğine göre paralel kenarın alanını da bu şekilde hesaplayabiliriz. Kısa kenar veya uzun kenar. Bunlardan birisi yükseklik olacak. ABCD olarak isimlendirelim. Buraya da H noktası ve K noktası diyelim. Bu uzaklık, bu kenara A kenarı, bu kenara B kenarı dersem. Buradaki yükseklik HA ile gösteriliyor. Çünkü A kenarına ait yükseklikti. Buradaki yükseklik de B kenarına ait olduğu için HB ile gösteriyorum. O zaman ABCD paralel kenarının alanı yükseklik çarpı buna taban diyoruz veya bir kenarı. Yani alan A harfiyle alanı gösteriyorum. ABCD paralel kenarının alanı bir kenarla bu kenara ait.